5. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 47 Ata Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 47a. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Kur'an-ı Kerim'i nasıl okumalıyız? Açıklayınız. Cevap: Kur'an-ı Kerim'i okurken öncelikle niyetimiz Allah'a olan bağlılığımızı ifade etmek ve onun kelamını anlamak olmalıdır. Kur'an'ı temiz ve abdestli bir şekilde okumalıyız. Anlamak için gerekiyorsa tercüme veya tefsirlerden yardım alabiliriz. Ayrıca içtenlikle ve saygıyla okumaya özen göstermeliyiz. İkinci, Kur'an'ı sevmek ne demektir? Cevap: Kur'an'ı sevmek, Allah'ın kelamına duyulan derin bir muhabbeti ifade eder. Bu sevgi, Kur'an'ın içindeki mesajları anlamaya çalışmak, onun rehberliğini kabul etmek ve yaşantımızı Kur'an'a uygun olarak düzenlemekle kendini gösterir. Aynı zamanda Kur'an'ı okurken ve üzerinde düşünürken içten bir saygı ve huşuyla yaklaşmak da bu sevginin bir yansımasıdır. 3. Hazreti Adem, ASS, kıssasından çıkardığınız mesajlar nelerdir? Cevap: Hazreti Adem'in, ASS, kıssasından çıkarılan mesajlar şunlar olabilir. İnsanın en önemli görevi Allah'ın emirlerine uymak ve şeytana karşı dikkatli olmak gereklidir. İnsan, hatalarından tövbe ederek Allah'ın rahmetine sığınabilir ve hatasını telafi edebilir. 4. Rabbeni dualarının anlamlarını söyleyiniz. Cevap: Rabbeni duaları, Kur'an-ı Kerim'de geçen özel dualardır ve farklı anlamları ifade ederler. Rabbena fir le ve li valideyye, Rabbimiz, beni ve anne babamı bağışla. Nuh Suresi 71, 28. Rabbena atina fid dünyin haseneten ve fil ahireti haseneten. Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver ve ahirette de iyilik ver. Bakara Suresi 2, 201. Rabbena itina milledenke rahmeten ve hayyi leni minimum emrini raşeda. Rabbimiz tarafından rahmet ve işlerimizde doğru yolu bize göster. Kehf Suresi 18-10. Bu dualar, insanların Allah'tan rahmet, hidayet ve iyilik dilemesini ifade eder ve Kur'an'da özel anlamlarıyla kullanılırlar. B. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneklerini işaretleyiniz. 1. İbadet ve iyilikleri gösterişten ve dünyevi çıkarlardan arındırıp sadece Allah C.C. için yapmak aşağıdaki kavramların hangisiyle ifade edilir? A. Sabır. B. Takva. C. Rahmet. D. İhlas. Cevap D. İkinci aşağıdaki kıssaların hangisinde inananların Allah'ın C.C. yardımıyla bir gemiye binerek kurtulduklarından bahsedilir? A. Hazreti Adem, ASS kıssası.
B. Hazreti Nuh, ASS kıssası. C. Hazreti Hud, ASS kıssası. D. Hazreti Salih, ASS kıssası. Cevap B. C. Aşağıdaki cümleleri verilen kavramlardan uygun olanı ile tamamlayınız. Şükür rahmet kıssa Hazreti Lokman, ASS, sabır. Cevap. Birinci rahmet bir şeye acımak, bir şeyi bağışlamak, affetmek ve şefkatli olmak demektir. İkinci yapılan iyiliği dile getirmeye, iyiliğin kıymetini bilmeye şükür denir. Üçüncü Kur'an-ı Kerim'de, geçmişte yaşamış peygamberler ve insanlar hakkında anlatılan ibret verici hayat hikayelerine kıssa denir. Dördüncü Hazreti Lokman Kur'an'da anlatılan örnek bir insandır. Ç. Aşağıdaki cümleler doğru ise cümlelerin başına D, yanlışsa Y yazınız. Cevap. Doğru, birinci dünyevi bir çıkar amacıyla yapılan ibadetlerin Allah, C.C. katında değeri yoktur. Yanlış, ikinci Hazreti Nuh, ASS, ilk insan ve ilk peygamberdir. Yanlış, üçüncü Hazreti Lokman'ın, ASS, oğluna verdiği öğütler Bakara suresinde yer alır. Doğru, dördüncü İhlas suresi, Allah, C.C., inancımızın nasıl olması gerektiğini açıklar. 5. Sınıf Ata Yayıncılık Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 47 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.